Evet, 2023'ün sonuna doğru geliyoruz ve Allah nasip etti Part 2'yi çekme imkanını bu sefer buldum. Yorumlarda en çok istediğiniz modelleri her zaman not edip temin etmeye çalıştığımı söylemiştim. Bu da Part 2'deki arkadaşlarımızdan bir tanesi olacak. Hele bak, Eren Aslan'ın yorumu 7 gün önce yazmış ve altına 6 gün önce
Temin etmeye çalışıyorum ürünü demişim.
böyle şey oldu. Cuk oturdu. 6 ay önce Victus 15 serisini yine yorumlardan belirttiğiniz üzere istediğiniz için çekmiştik. Bu seri ise AMD ile geliştirilmiş HP Victus 16 adını taşıyor ve DDR5'e geçiş yapmışlar. DDR5'li donanımda yine aynı kasa tercih edilmiş. Eski Victus'la şu anki arasında çok bir fark olmadığını söyleyebilirim. Ama şöyle bir gerçek var. Sade, şık ve dikkat çekici duruyor. Belki de arkadaki Victus logosunu kaldırsanız daha basit durabilirdi ama ortadaki logo farklı bir hava katıyor bence. Ayrıca Victus logosunun olduğu arka kapak sert plastikten üretilmiş. Ancak bu sert plastik malzeme geri dönüştürülebilir durumda. Son zamanlarda firmaların bu geri dönüştürülebilir olayları giderek artmaya başladı. Bence çevresel olarak güzel bir davranış olduğunun da altını çizmek lazım. Benzer yorumu iç kısım için de söyleyebiliriz. 2.3 kilogram olan ağırlık DDR4'te de DDR5'te de aynı. Değişmemiş. Tek elle taşırken de herhangi bir düşer mi havası ister istemez oluşmuyor. Biliyorsunuz cihazlar ne kadar ağır olursa taşıma konusunda o kadar sıkıntı çekmeye başlıyoruz. İşi birazcık daha detaylandırdığımız zaman AMD Ryzen 5 7640HS işlemcisini görüyoruz. RTX 4050 ekran kartı ile beraber kombinlenmiş ve 2x8 16 GB DDR5 5600 MHz RAM'ler var. En sevdiğim yer. Tek slot olsa her zaman eleştiriyoruz ama 2x8 özellikle AMD'de Dual Channel mükemmel oluyor. İşlemci 6 çekirdek 12 iş parçacığına sahip ve bu segmentte kendisini 4.3 GHz'den 5 GHz'e kadar çıkartabiliyor. Oyunlarda da çok önemli olan ve ihtiyaç duyduğumuz L3 ön bellek tarafında ise 16 MB'a sahip. Bunlara ek olarak işlemci 35 Watt TDP ile beraber geliyor. Ancak yük altına girdiği zaman ihtiyaç halinde 35 Watt'tan daha yukarı çıkarak 54 Watt'lara kadar kendisini yükseltebiliyor. Aslında bu segmentte bu laptop için güzel bir işlemci tercihi olduğunu söyleyebilirim. Kendisi çünkü 2023 Nisan ayında çıkmış yeni bir işlemci. Ekran Full HD IPS panele sahip. Biliyorsunuz IPS panelleri çok seviyoruz. Renk kalitesinden dolayı özellikle. 144 Hz tazeleme oranı beraber geliyor ve 16.1 inç diagonal kesime sahip. 15.6 değil. Biraz daha böyle karemsi ekran tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Fakat bir şey dikkatimi çekti. 250 nits parlaklık bir tık düşük kalıyor. %45 NTSC'nin yanında 350 nit olmasını açıkçası beklerdim. Işıkları kapattığında ekran parlaklığı %100'deyken bu şekilde, sıfıra çekmeye gerek yok ama yani %70 seviyesinde yeterli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Gündüz ışıkta dışarıda kullanırken birazcık zayıf kaldığını söyleyebilirim. Klavye düşük profilli, kullanması keyifli ve kafa ütülemiyor. Tuşlar ise ilk böyle çalıştırdığınız zaman standart beyaz olarak geliyor. Fn artı F4 kombinasyona bastığınız zaman klavyenin ışıkları yanıyor. Ancak bu beyaz aydınlatmayı isterseniz Gaming Hub üzerinden de renkleri değiştirebiliyorsunuz. Sağ ve sol tarafta iki tane Bang Olufsen destekli hoparlörler var. Ses seviyesini %100'e çektiğim zaman 84.1 desibele kadar görebildim. Yeterli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani tatmin edici bir ses performansı mevcut. Ne çok yukarıda ne aşağıda, olması gerektiği gibi tam seviyesinde bırakılmış.
Geçenki HP Victus 15 incelememde bir takipçim bana kızmıştı. Dedi ki hoparlör testi yaptınız evet ama fan sesini neden duyurmadınız? Neden bir desibel testi yapmadınız diye söylemişti. Hak veriyorum, yapmamız gerekiyor. Burada da yaptım. Çift fanlı HP Victus 16 %100 fan hızını alındığı zaman 5800 RPM kadar çıkabiliyor ve maksimum 57.3 desibel görüyor. Portlar önemli. Sol tarafta kulaklık, USB 2.0 ve LAN portu mevcut. Sağ tarafta ise Type-C, 2 tane USB 2.0, HDMI ve güç girişi var. Toplamda 3 tane USB ve 1 tane Type-C girişinin olması güzel. Ama ne eksik tahmin edelim. Aradım aslında, bugün çok aradım. MicroSD kart girişi yok. Yavaş yavaş firmalar MicroSD kart girişinden uzaklaşmaya başladılar ama bence olması gerekiyor. Özellikle mesela biz kamerayla çekim yapıyoruz. Ben buradaki dosyalarımı hemen kameradan alıp takıp aktarmak gibi hızlı bir şekilde faydalanmam da gerekiyor. O yüzden MicroSD kart olmalıydı. Kapağın altını kaldırdığım zaman derli toplu bir anakart görüntüsü bizleri karşılıyor. Sol ve sağ taraflarda olmak üzere toplam 2 adet fan mevcut. Laptoplarda zaten genelinde 2 tane fan kullanılıyor. 2 tane de bakır ısı borusuyla soğutma desteği sağlanıyor. Hem işlemci hem de ekran kartına temas edecek şekilde tasarlanmış. Hemen alt tarafında ise 2 tane RAM slotumuz var ve ikisi de dolu. Özellikle az önce bahsettiğim kısım AMD işlemcilerde 2x8 16 GB Dual Channel yani çift RAM kullanılması FPS konusunda bayağı katkı sağlıyor bizlere. Bu modeller ise Samsung markasına ait DDR5 5600 MHz hıza sahip. Hemen sağ tarafında biraz böyle sağ alt çaprazda M.2 SSD yuvasını görüyoruz. Bir tane var. İkinci M.2 SSD yuvası bulunmuyor. Ama ben şahsi görüşüm bu seviyedeki laptoplarda iki tane M.2 SSD yuvası olması gerektiğini düşünen kardeşlerinizdenim. Bir de dikkat ettiniz bilmiyorum ama M.2 SSD yuvası birazcık simetriyi bozmuş. Yani düz durmuyor. Baktığınız zaman hafif böyle sağ altı doğru eğimli şekilde tasarlanmış. Yani neden böyle bir tasarım uygulanmış bilmiyorum ama sağa doğru hafif eğik duruyor. Bu arkadaş da Micron markasının 512 GB Gen 4 M.2 SSD modeli. Tabii ki performans testinde yaptım her zamanki gibi. Saniyede 6164 MB okuma, 3820 MB'de yazma performansına sahip. Rastgele okuma yazma dediğimiz IOPS değerlerimiz de hemen hemen aynı sonuçları bizlere veriyor. Özellikle okuma performansı tam bir Gen 4. Yazma performansı birazcık daha iyi olabilirdi.
Arkadaşlar, şu anda duyduğunuz her ses HP Victus laptop'un kamerasından gelmektedir. Kameralarda biraz güncelleme yapılmış. Bunu görmek güzel. Yani 720p'den 1080p kameralara geçmişiz. Aynı zamanda 30 FPS ve 60 Hz titreme oranına sahip. Görüntü kalitesi stüdyo ortamında şu anda bu şekilde.
Şimdi geldiğim bölüm bence kritik bölümlerden bir tanesi. Yıl oldu 2023. Hala üretici firmalar ekran kartlarının laptoplarda kaç watt TDP değerine sahip olduğunu belirtmiyorlar. İçerisinde mesela 4050 var ya, bu 4050'nin 3 tane farklı varyantı var. 45 watt, 75 watt, 105 watt gibi. Her watt seviyesinde performanslar farklı olabiliyor. O yüzden laptop satın almadan önce bu kısma dikkat etmeniz lazım. Aa 4050 var hadi alalım değil abi.
4050 var, kaç watt var? Sormanız gereken soru bu. Mesela incelemesini yaptığım bu model 45 watt değil 75 watt TDP değerine sahip. Her iki kombinasyonda da güç beslemesi için 19.5 volt, 11.8 amper ve 230 wattlık bu adaptör kullanılıyor. Victus 15'te de hatırlar mısınız bilmiyorum ama 200 wattlık adaptör kullanılıyordu. Bu adaptörde 30 wattlık bir artış söz konusu. Batarya 15.4 volt, 70 watt saatlik 4323 mAh kapasiteye sahip. Bu batarya %2-3 civarındayken şarja taktığınız zaman sizlere yarım saat içerisinde %49-%50 seviyesine rahatlıkla getirebiliyor. Ayrıca kaç saat gidiyor sorusunu cevaplamak için de HP kendi web sitesinde 7 saat 45 dakika kadar götürüldüğü yönünde bilgi paylaşmış. Ancak ben kullandığım kadarıyla söylüyorum ve deneyimlediğim kadarıyla paylaşıyorum. 7 saat 45 dakikayı çok göremedim. 4,5 saat ile 5 saat arasında bir batarya performansına erişebildim. Evet, Cyberpunk 2077 ile oyun performanslarına ve sıcaklıklarına yakından bir bakacağız. DLSS dengeli moddayken ve yüksek ayarlarda oynuyorum. Siz isterseniz ayarları bir tık daha kısarak ortada oynayabilirsiniz. Günün sonunda en fazla 121, ortalamada 98 ve minimumda 73 FPS alabildim. Bu DLSS açıkken. Ancak DLSS'i kapattığım zaman 83 maksimum, 70 ortalama ve 66'da minimum FPS'i gördük. Tavsiyem bu ayarlarda oynayacaksanız DLSS'in açık kalması yönünde ve ayarlarınızı orta yaparsanız bu performans çok daha yukarı çıkacaktır. Forza Horizon 5'in stabilizasyonunu çok seviyorum. Her zaman da söylemeye çalışıyorum. Ancak FSR ve DLSS gibi teknolojiler bu oyunda sağlıklı çalışmıyor. Yani diğer oyunlarda olduğu gibi o beklediğimiz 30-40 FPS'lik artışı Horizon 5 size veremiyor. O yüzden burada açmayacağım. Yine yüksek ayarlarda oynarken FPS'in ortalama 150 civarında seyrettiğini görmek güzel. Bu bize ultra ayarlarda da oyunu oynayabileceğimiz mesajını şimdiden veriyor. Finalde 175 maksimum, 155 ortalama ve 119 minimum elde edebildim. 45 Watt'lık 4050'den performansların daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Rust çok oynanıyor hala ve yorumlarda soruyor arkadaşlarım. O yüzden eklemeye devam ediyorum. Ancak bir şey dikkatimi çekiyor her seferinde. Battle Server'a da girseniz, normal hayatta kalma serverlarına giriş yapsanız RAM kullanımı abi yani başka bir seviye. Yani Rust tam bir RAM canavarı. Dikkat ederseniz sol tarafta Afterburner'da anlık 14.5 GB RAM tüketiyor. Sisteme kaç kalmış? 1.5 GB. Eğer ki ayarlarınızı ultra yapacak olursanız merak etmeyin, ben peşin peşin söyleyeyim. Kasmaları rahatlıkla yaşayabiliyorsunuz. Kesinlikle Rust için ultra ayarlarda 16 GB RAM yetmiyor abi. DLSS dengeli modda açıkken en fazla 100 FPS'i görebildim. Ortalamam 94 ve minimumda 64 FPS alabildik. DLSS'i kapattığım zaman 82 maksimum, 74 ortalama ve 52'de minimum FPS alabiliyorsunuz. CSGO'daki gibi eski FPS'lerimiz maalesef artık yok. CS2'de hem CPU hem de GPU performanslarımız artık önemli durumda. Eskiden işlemcimiz ne kadar iyiyse o kadar fazla FPS alıyorduk ama artık öyle bir şey kalmadı maalesef. Bu arada CS2'yi de low ayarlarda oynuyorum. Bu sizin istediğiniz ayarlar ama ne hikmetse Ultra ile Low arasında aşırı bir FPS farkı ben göremedim.
Ortalamada 226 alıyoruz. Güzel. Maksimumda 318 gördüm ve minimumda 185 ile testi tamamlıyoruz. Son oyun performansım en çok oynanan oyunlardan bir tanesi olan Valorant'ta olacak. İşlemciniz biliyorsunuz bu oyunda ne kadar çok güçlüyse o kadar fazla FPS alabiliyorsunuz. Ekran kartı kullanımına dikkat ederseniz neredeyse şeyler yani tabiri caizse kokluyor. Maksimumda 437 alan Victus 16 ortalamada 308 ve minimumda 240 FPS veriyor. Dikkat ettiyseniz buraya kadar FPS performanslarına bakarken sıcaklıklardan hiç bahsetmedim. Burada ise tüm oyunların sıcaklık performanslarının ortalamalarını, maksimumları, minimumlarını çıkarttım. AMD Ryzen 5 7640HS işlemcisi en fazla Cyberpunk'tayken 83.5 derece görerek top yaptı. Tüm oyunların genelinin ortalaması ise 76 derece. Minimumda da 66 dereceye gördük. RTX 4050 ise burada birazcık daha rahat olduğunu görüyoruz. Sıcaklıklar en fazla 63 dereceyle yine Cyberpunk'ta oldu. Bunun dışında ortalamada 58 ve minimumda 49 derecelik bir sıcaklık performansı var. Ve günün sonunda değerli dostlarım, kafanız umarım bir soru işareti kalmamıştır. Tatmin edici ve iyi bir laptop incelemesi olarak kayıtlara geçmiştir diye düşünüyorum. Kafanızda bir soru işareti varsa her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Tek tek hepsini cevapladığımdan emin olun lütfen. Son olarak sizden şunu istiyorum. Yine bir sonraki laptop incelememizde hangi arkadaşımızı bu masada alalım, test edelim. Hangisini merak ediyorsunuz yorumlara lütfen yazın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.